Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yunan Devlet Televizyonu E R T'te konuşan Panayotopoulos, Türkiye ile yeni bir döneme girilip girilmediğine ilişkin soruyu, depremler sonrasında iki ülke arasında pozitif bir ortamın doğduğunu, ancak yeni bir sayfa açıldı diyebilmek için bir süreklilik gerektiği yanıtını verdi. Panayotopoulos, Brüksel'deki NATO Savunma Bakanları toplantısında Türkiye'nin NATO nezdindeki büyükelçisine taziye dileklerinde bulunduğunu, kendisinin de buna karşılık, iyi dostlar kötü günde belli olur, dediğini aktardı. Yunanistan'ın Türkiye ile diyalog için her zaman hazır olduğunu aktaran Panayotopoulos, güven artırıcı önlemler diyaloğu için bir tarih belirlenebilirse, ki yakın bir tarihte bunu bekleyebiliriz, Yunanistan görüşmeye her zaman hazırdır, diye konuştu. Bakan Panayotopoulos, F otuz beş satın alımı için Amerika Birleşik Devletleri'ne gerekli başvuruda bulunduklarını belirterek, cevabı ilkbaharda beklediklerini ifade etti. Bazı detayların netleştirilmesi gerektiğini dile getiren Panayotopoulos, Nisan-Mayıs aylarında beklenen cevabın ardından, teknik ve özel şartlar için görüşmelerin başlayacağını kaydetti. Panayotopoulos, F otuz beşlerin Yunanistan'a teslim edilmesinin beşinci nesil araçlar olması nedeniyle gecikebileceğini, hava kuvvetlerine ait üslerdeki altyapının da uçaklara uygun hale getirilmesi gerektiğini ifade ederek, ilk teslimat tarihi için iki bin yirmi sekiz öngörüsünde bulundu.